Ankara kulislerini sallayan iki iddia. Abdullah Gül harekete geçiyor. Eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül harekete geçiyor. Kulislerde dolaşan iddialara göre Gül'ün bir açıklama yapacağı ve adaylık sinyali vereceği belirtiliyor. 2023 seçimleri öncesinde aday tartışmaları giderek büyüyor. Cumhur İttifakı, her zaman olduğu gibi Cumhurbaşkanı ve AK Parti lideri Erdoğan'ı aday olarak gösterirken, Millet İttifakı'nın adayı merak ediliyor. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın, Yavaş'ı aday gösterin, çağrısı sonrasında kulisler hareketlendi. Abdullah Gül o tarihte harekete geçiyor. İktidara yakın yandaş gazeteci Zafer Şahin Milliyet gazetesindeki köşesinde iki çarpıcı iddiayı gündeme aldı. Şahin'in Ankara kulislerinden aktardığına göre Abdullah Gül 30 Ağustos'ta bir açıklama yapacak ve adaylık sinyali verecek. Şahin bu iddiasına kaynak olarak son dönemde Gül'e yakın bazı isimlerdeki dikkat çekici hareketliliği gösteriyor. Yavaş için 100.000 imza toplanacak. Şahin'in ikinci çarpıcı iddiası ise Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında. Şahin'in aktardığına göre Gül hakkındaki benzer iddialar Yavaş için de dile getiriliyor. Yavaş'ın aday gösterilmesini isteyen bir ekip 29 Ekim'de yapılacak bir çağrıyla Cumhurbaşkanlığı adaylığı için 100.000 imza kampanyası başlatması bekleniyor. Mansur Yavaş aday olacak mı? Yavaş'ın olası adaylığı yeniden gündem olurken CHP sözcüsü Faik Öztrak, Sayın Yavaş, Ankaralılar tarafından Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanımız olarak seçilmiştir. Ortak Cumhurbaşkanı adayımız altılı masada belirlenecektir, diyerek bu iddiaları boşa çıkarmıştı.